Şimdi arkadaşlarım sınavda nüfustan bir soru gelme ihtimali çok yüksek ve gelecek olan soru muhtemelen ne sorusu olacaktır? Piramit sorusu. İyi de piramit nedir? Arkadaşlarım nüfusun yaş ve cinsiyet dağılımını gösteren grafiklere biz nüfus piramidi diyoruz ve nüfus piramidini üç bölüme ayırıyoruz. Piramidin en alt taban kısmı sıfır on dört yaş arasında kalan nüfusu, yani genç bağımlı nüfusu gösterir. Bir ülkede sıfır on dört yaş arasındaki yani genç bağımlı nüfus oranı fazlaysa bu ülkede doğum oranı fazladır şeklinde yorum yaparız. Piramidin orta kısmı on beş altmış dört arasında kalan aktif çalışan nüfusu gösterir. Piramidin en üst yani tavan kısmı ise altmış beş ve üzerindeki yaşlı nüfusu gösterir. Eğer piramidin üst kısmı yani tavan kısmı darsa burada ortalama insan ömrü kısa, yaş nüfus oranı az, ölüm oranları yüksek deriz. Eğer piramidin üst kısmı genişse burada ortalama insan ömrü uzun, yaşam standartları yüksek, yaş nüfus oranı fazladır şeklinde yorum yapabiliriz. Şimdi piramidin en alt kısmına ne diyorduk? Genç bağımlı nüfus. Piramidin en üst kısmına ise yaşlı bağımlı nüfus diyorduk. Gelişmemiş ülkelerde genç bağımlı nüfus oranı, gelişmiş ülkelerde ise yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır. Bu arada genç artı yaşlı nüfusun toplamına birden biz ne deriz arkadaşlar? Toplam yaş bağımlılık oranı deriz. Arkadaşlarım bilmemiz gereken beş tür piramit var. Şimdi bunları tek tek işlemeye başlayalım. Birinci piramidimiz kenarları içe çökük piramit. Söyler misiniz? Kenarları içe çökük piramit. Biz piramitleri yorumlamaya nereden başlıyorduk? Tabandan başlıyorduk. O zaman tabana bakıyorum. Tabanı nasıl? Tabanı geniş. Şimdi tabanın geniş olması ne anlama gelir? Piramidin tabanının geniş olması orada doğum oranlarının yüksek olduğu anlamına gelir. Fakat burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Taban geniş ama aynı zamanda tabanda içe doğru bir çöküklük var. Peki bu ne anlama gelir? Tabandaki içe çöküklük bebek ölüm oranlarının yüksek olduğu anlamına gelir. Yani burada bebekler ölüyor arkadaşlar. Bu bizim asla istemediğimiz bu durum. Aynı zamanda piramidin orta kısmına bakıyorum. Orta kısımda da bir içe çöküklük var. Bu çalışanların yaş ortalamasının düşük olduğu anlamına gelir ki bu bizim yine hiç istemediğimiz bu durum. Normalde insanlar doğar, büyür, eğitimini alır, kendini geliştirir, bir iş sahibi olur. Gelişmiş ülkelerde bu böyledir. Ama gelişmemiş ülkelerde insanlar biraz büyür, ondan sonra hemen ekmek kavgasına düşer. Yani bir ülkede çalışanların yaş ortalamasının düşük olması o ülkenin geri kaldığının, gelişmemiş olduğunun göstergesidir. Aynı zamanda piramidin üst kısmına bakıyorum. Üst kısmında da yine bir içe çöküklük var. Bu ne demek? Yaş nüfus oranının az olduğu. Peki neden yaş nüfus oranı az? Yaşam standartları düşük. Yani arkadaşlar burada hep eksiden bahsediyoruz. Bebek ölüm oranları fazla. Çalışanların yaş ortalaması düşük. Ortalama insan ömrü kısa. O zaman bu nasıl bir ülke? Söyler misiniz bana? Bu ultra gelişmemiş bir ülke. Neymiş? Ultra gelişmemiş bir ülke. Hani üçüncü dünya ülkeleri diyoruz ya, Afrika ülkeleri, işte Angola, Benin gibi Afrika ülkeleri buna örnektir. Fakat burada çok karıştırılan bir şey var. Onun altını çizmek istiyorum. Sorum şu. Bu ülkede nüfus artış hızı yüksek midir, düşük müdür? Bana söyleyebilir misiniz? Bu ülkede nüfus artışı yüksek mi, düşük mü? Düşüktür arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Dikkat ederseniz taban geniş. Bu ne demek? Doğum oranı fazla demek. Ama içe doğru çöküklük bu ne demekti? Ölüm oranları fazla demek. Şimdi doğum oranları fazla, ölüm oranları da fazla. O zaman nüfus artar mı? Artmaz. Nüfusun artması için ne olması lazım? Doğum oranları artarken ölüm oranlarının azalması lazım. Burada doğum oranı fazla, ölüm oranları da fazla olduğu için nüfus artış hızı düşüktür arkadaşlar. Lütfen buna dikkat ediniz. Evet, bu neymiş? Ultra Gelişmemiş bir ülke. Geçiyoruz ikinci piramidimize. Artık dikkat ederseniz üçgen düzgün bir üçgene dönüşmüş. Yani içe çöküklük ortadan kalkmış. İçe çöküklük ne anlama geliyordu? Ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Demek ki bu ülkede ölüm oranları azalmaya başlamış. E bir ülkede ölüm oranlarının azalmaya başlaması yaşam standartlarının artmakta olduğunu göstergesidir. Ama asla bu ülke gelişmiş bir ülke değildir. Nedir? Gelişmekte olan bir ülkedir. Nereden anladık? İçe çöküklük ortadan kalkmış. Şimdi piramidi yorumlamaya başlayalım. Piramidin tabanı geniş. Bu ne demek? Piramidin tabanı geniş olması doğum oranının yüksek olduğu anlamına geliyordu. Piramidin tabanındaki içe çöküklük gitmiş. Bu ne demek? Bebek ölüm oranlarının azalmakta olduğunu gösteriyor. Piramidin tavan kısmındaki içe çöküklük gitmiş. Demek ki ortalama insan ömrü artmış, yaş nüfus oranı artmış, yaşam standartları artmış şeklinde yorum yapabiliriz. Yani bu ülke ne dedik? Gelişmekte olan bir ülke. Şimdi en önemli cümle. Doğum oranları fazla. Ölüm oranları ne oluyor? Azalıyor. O zaman nüfus artış hızı ne oluyor? Artıyor. O zaman nüfus artış hızı nedir arkadaşlar? Yüksektir diyeceğiz. Bir kez daha söylüyorum. Az önceki ülkede neydi? Taban genişti, doğum oranı fazla ama içe çöküklük ölüm oranlarının da fazla olduğu anlamına geliyordu. Doğum oranları fazla, ölüm oranları da fazla olduğu için nüfus artış hızı düşüktü. Ama burada içe çöküklük ortadan kalktı, ölüm oranları azaldı. Doğum oranları hala fazla. O zaman bu ne demek? Nüfus artış hızının arttığı anlamına geliyor. Şimdi bir ülkede nüfus artış hızı artıyorsa doğal kaynakların tüketimi artıyordur, tasarruf azalıyordur, ihracat azalıyordur. Yani bu ülkeler kendi ürettiklerini kendisi tüketiyordur. Yani arkadaşlar bu ülke nüfus politikasında bir değişikliğe gitmesi gerekiyor. Ne yapması gerekiyor? Nüfus politikasında bir değişikliğe gitmesi lazım. Ne yapması lazım? Azaltma yönünde bir politika uygulaması lazım diyeceğiz. Buna örnek olarak Arjantin, Güney Afrika, Endonezya, Filipin gibi ülkeleri örnek olarak verebiliriz. Bu arada piramidin üst kısmı çok geniş değil. Bu ne demek? Ortalama insan ömrünün düşük olduğu anlamına gelir. Yaşam standartları o kadar da yüksek değil. Yani şöyle söyleyeyim, az önceki ülkede yani kenarları içe çökük piramitte ortalama insan ömrü kırk beş ise burada ortalama insan ömrü nedir? elli elli beştir şeklinde söyleyebiliriz. Biliyorsunuz bir ülke ne kadar gelişirse ortalama insan ömrü de o kadar artar arkadaşlar. Şimdi bu ülke nasıl bir ülkeydi? Nüfus artış hızı yüksek. Doğal kaynaklar hızlı bir şekilde tükeniyor ve ne yapması gerekiyordu? Nüfus politikasında değişikliğe gitmesi gerekiyor. Nüfus artış hızını azaltma yönünde bir politika uygulaması gerekiyordu. İşte özellikle bin dokuz yüz yetmişlerden sonra birçok ülke nüfus artış hızını azaltma yönünde politika uygulamıştır ve ortaya şu piramit çıkmıştır. Tabanı daralan piramit. Söyler misiniz? Tabanı hızlı bir şekilde daralan piramit. Bu piramit normalde düzgün üçgen şeklindeymiş arkadaşlar. Nüfus artış hızı yüksekmiş. Dolayısıyla nüfus artışının yüksek olması ekonomik gelişmenin önünde bir engel teşkil etmeye başlamış. Demiş ki kardeşim nüfus artışını azaltmamız lazım. Ve nüfus artışını azaltmış. Nereden anladık? Tabana baktık. Taban neyi gösteriyordu? Doğum oranlarını. Yani doğum oranları hızlı bir şekilde azalma eğilimine girmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de de son yıllarda tabanda bir daralma var. Türkiye'de nüfus artış hızı düşme eğiliminde. Şimdi bakıyorum piramidin arkadaşlar tabanında hızlı bir daralma var. Bu ne demek? Doğum oranlarının azalmakta olduğunu gösteriyor. Fakat dikkat ederseniz piramidin üst kısmında çok büyük bir değişiklik yok. Bu ne demek? Yaş nüfus oranında bir değişme olmadığını gösterir arkadaşlar.
Bu da nedir? Yine gelişmekte olan bir ülkedir. Neden? Çünkü ne yapıyordu? Doğal kaynakların hızlı bir şekilde tükenmesini engellemek için nüfus artışını azaltma yönünde bir politika izledi. Dolayısıyla kişi başına düşen belediye, eğitim, sağlık hizmetleri artmaya başladı diyebiliriz. Endonezya, Çin buna örnektir. Bu arada Endonezya, Çin demişken bununla ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Arkadaşlar Çin uygulamış olduğu başarılı nüfus politikasından dolayı Birleşmiş Milletler tarafından madalya ile ödüllendirilmiştir. Bunu da A Y T'de anlatıyoruz. Birleşmiş Milletler tarafından madalya ile ödüllendirilen ülke kimdir? Çin'dir. Endonezya ise izlemiş olduğu başarılı nüfus politikasından dolayı İslam aleminin en başarılı ülkesi olarak kabul edilmiştir. Evet, geçiyoruz gelişmiş ülke. Arı kovanı şeklinde piramit. Arı kovanı derken eskiden arı kovanları böyleymiş. Böyle sepet şeklindeymiş arkadaşlar. Şimdi yorumlamaya başlayalım. Piramidin de tabanında bir genişleme var mı? Hayır, sabit. Bir daralma da yok, genişleme de yok arkadaşlar. E bakıyorum üst kısmı da geniş. Bu ne demek? Yaşlı nüfus oranı fazla. Peki neden yaşlı nüfus oranı fazladır? Yaşam standartları yüksek, ortalama insan ömrü uzun olduğu için. O zaman yorumlamaya başlayalım. Tabanı çok geniş değil, dardır. Bu ne demek? Doğum oranı ve genç nüfus oranının az olduğu anlamına gelir. Piramidin üst kısmı geniştir. Bu yaş nüfus oranının fazla, yaşam standartlarının yüksek, ortalama insan ömrünün uzun olduğunu gösterir. Piramidin tabanı ile tavanı birbirine yakındır. Bu ne demek? Nüfus artış hızı çok yüksek değildir. Şimdi bu ülke nasıl bir ülkedir? Bu ülke gelişmiş bir ülkedir. Çıkarımında bulunuyorum arkadaşlar. Burada yazmıyor. Ben öyle bir çıkarımda bulunuyorum. Şimdi gelişmiş bir ülke ne bakımdan gelişmiş? Her bakımdan, özellikle sanayi bakımından. Bu adama ne lazım? Bu adama iş gücü lazım. O zaman bu adamın nasıl bir nüfus politikası uygulaması gerekiyor? Bu adamın nüfusu artırma yönünde politika uygulaması gerekiyor. Kimden bahsediyorum? Batı Avrupa ülkeleri, İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkelerden bahsediyorum. Yani nüfus artış hızını artırma yönünde bir politika izleyince ortaya şu çana benzer şekil çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sıra geldi çan şeklindeki piramit. Nereden başladık yorumlamaya? Tabandan başladık. Tabana bakıyorum. Tabanı ne olmuş? Son yıllarda genişlemiş. Normalde şöyleydi, arı kovanı şeklindeydi. Gelişmiş bir ülkeydi. Bu adamın iş gücüne ihtiyacı fazlaydı. Dolayısıyla nüfusu artırma yönünde bir politika izleyince son yıllarda ne oldu? Tabanı genişledi. Yani doğum oranı arttı. Nüfusu daha genç, dinamik hale geldi. Kimden bahsediyorum? Kanada, A B D, Rusya gibi gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. Evet, böylece piramitler konusunu bitirdik. beş tür piramit vardı. İsterseniz pekiştirmek adına bunlarla ilgili birkaç tane soru çözelim arkadaşlar. Oldukça güzel ve kapsayıcı bir soru şöyle sorulmuş. Aşağıda bazı nüfus piramitleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu piramitlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkında diyor ki bir numaralı piramitte nüfus artış hızı en yüksektir. Şimdi bir numaralı piramidi biz ne olarak nitelendirmiştik? Kenarları içe çökük piramit. Piramidin tabanındaki içe çöküklük bebek ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Orta kısımdaki içe çöküklük çalışanların yaş ortalamasının düşük olduğu anlamına geliyordu. Üst kısımdaki çöküklük ise ortalama insan ömrünün kısa olduğu anlamına geliyordu. Şimdi arkadaşlar bu ülkede dikkat ederseniz taban geniş, yani doğum oranı fazla. Aynı zamanda içe çöküklük de fazla. İçe çöküklük ne anlama geliyordu? Ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Şimdi arkadaşlar doğum oranları fazla, ölüm oranları da fazla olursa nüfus artış hızı düşük olur. Nüfus artışının yüksek olabilmesi için doğum oranları artarken ölüm oranlarının azalması lazım.
Dolayısıyla burada nüfus artış hızı en yüksek değildir. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. B şıkkında diyor ki iki numaralı piramitte bebek ölüm oranları bir numaralı piramide göre daha düşüktür. Evet, bir numaralı piramitte tabandaki içe çöküklük bebek ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Ama ikide yani düzgün üçgen şeklindeki piramitte içe çöküklük ortadan kalkmış. Bu ne demek? Bebek ölüm oranlarının azalmakta olduğunun göstergesidir. Bu ifade de doğru. C şıkkına bakıyorum. üç numaralı piramitte doğum oranları hızlı bir şekilde düşmüştür. üç numaralı piramidin tabanına bakıyorum. Tabanı daralmış. Tabanın daralması ne anlama geliyordu? Nüfus artış hızının hızlı bir şekilde düştüğü anlamına geliyordu. Bu ifade de kesinlikle doğrudur. D şıkkına bakıyorum. dört numaralı piramitte genç ve yaşlı nüfus oranları birbirine yakındır. Evet, bu arı kovanı şeklinde piramit. Piramidin tabanı ve tavanı birbirine yakın. Nüfus artış hızı düşük, gelişmiş bir ülkeye aittir. Bu da tamam. Son olarak E şıkkına bakıyorum. beş numaralı piramitte son yıllarda nüfus artış hızı artmıştır. Evet, bu ultra gelişmiş bir ülkeydi. Hem gelişmiş hem de nüfusunu daha genç, dinamik hale getirmeyi başarmış bir ülkeydi. Kanada, A B D gibi ülkeler. Dolayısıyla bu ifade de kesinlikle doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır. Oldukça kapsamlı, güzel bir soruydu. Devam ediyoruz. Aşağıdaki grafikte iki bin yirmi iki yılı Türkiye nüfus piramidi verilmiştir. Grafik incelendiğinde Türkiye'nin nüfusu ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakalım A şıkkında diyor ki son yıllarda doğum oranları düşüş yaşanmıştır. Evet, piramidin tabanına bakıyorum. Tabanda son yıllarda bir daralma var. Bu doğum oranlarının düşük. Aynı zamanda nüfus artış hızının da düşme eğiliminde olduğunu gösterir. Yaşlı bağımlılığı içerisinde kadın nüfus oranı daha fazladır. Kadınlar kırmızıyla, erkekler maviyle gösterilmiş. Kırmızılar daha fazla. Bu ifade de kesinlikle doğrudur. D şıkkına bakıyorum. Genç nüfus oranı azalmaktadır. Evet, tabandaki daralma doğum oranının ve genç nüfus oranının azalmakta olduğunu gösterir. Ve son olarak E şıkkına bakıyorum. Ülkede nüfus yoğunluğu azalmıştır. Şimdi bu ülkede nüfus yoğunluğu azalmamıştır. Neden? Çünkü nüfus azalmamıştır. Peki ne azalmıştır? Nüfus artış hızı azalmıştır. Arkadaşlar şunu lütfen unutmayın. Nüfus azalmaz. Peki ne azalır? Nüfus artış hızı azalır. Mesela şöyle bir örnek vereyim. iki bin yılında Türkiye'nin nüfusu yüz kişi olsun. Atıyorum yüz kişi. beş yıl sonra yani iki bin beş yılına geldik, Türkiye'nin nüfusu iki yüz kişi olsun. Arttı mı? Evet, arttı. beş yıl sonra yani iki bin on yılına geldik, Türkiye'nin nüfusu iki yüz bir olsun. Arttı mı? Arttı. Ama ne oldu? Önceden çok artıyordu. Şimdi az arttı. Yani nüfus azalmaz. Ne azalır? Nüfus artış hızı azalır. Dolayısıyla nüfus azalmadığına göre nüfus yoğunluğu da ne olmaz? Azalmaz. O yüzden cevabımız nedir? E şıkkı diyoruz ve geçiyoruz bir diğer soruya. Bu sorumuz nüfus piramitleriyle ilgili bir karşılaştırma sorusu şöyle sorulmuş. Aşağıda bir ülkenin sırasıyla bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin yirmi iki yıllarına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Bu ülkenin nüfus yapısında meydana gelen değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bin dokuz yüz yetmişte bu ülkenin piramidi kenarları içe çökükmüş. Kenarların içe çökük olması ne anlama geliyordu? Ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Daha sonra ne olmuş? iki bin yirmi iki yılına gelince düzgün üçgene dönüşmüş. Yani kenarlardaki içe çöküklük gitmiş. Kenarlardaki içe çöküklüğün gitmesi ölüm oranlarının azalmakta, yaşam standartlarının artmakta, ülkenin gelişmekte olduğunun göstergesidir diyeceğiz.
O zaman bakalım A şıkkında diyor ki bebek ölüm oranları azalmıştır. Evet, tabandaki içe çöküklüğün gitmesi bebek ölüm oranlarının azaldığı anlamına gelir. B şıkkına bakıyorum, yaş nüfus oranı artmıştır. Bakıyorum yaş nüfus oranı şu kadarmış, genişlemiş, artmış. Bu da doğru. C şıkkına bakıyorum, doğum oranları azalmıştır. Bakıyorum tabanı genişmiş, şimdi iyice genişlemiş. Yani doğum oranları azalmamıştır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız C şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. D şıkkında diyor ki ekonomik yönden gelişme göstermiştir. Evet, ölüm oranlarının azalmakta olması yaşam standartlarının artmakta, ülkenin gelişmekte olduğunu göstergesidir. Böyle bir çıkarımda bulunabilirim. Son olarak E şıkkına bakıyorum. Nüfus artış hızı yükselmiştir. Evet, içe çökükken ölüm oranları fazlaydı. Yani doğum oranları fazla, ölüm oranları da fazla olduğu için nüfus artış hızı düşüktü. Ama şimdi içe çöküklük gitti. Yani bu ne demek? Ölüm oranları azaldı. Doğum oranları fazla. Ölüm oranları azalıyorsa ne olur? Nüfus artış hızı artar. Yani bu durumda nüfus artış hızı iki bin yirmi ikide daha da artmıştır diyebiliriz. Cevabımızı tekrarlayalım. C şıkkı diyoruz.